Lazer epilasyon işleminden kalıcı sonuç alabilmek için cihaz mı önemlidir yoksa işine hakim yetkin bir uzman mı? Merhabalar arkadaşlar, ben Mr. Falcon. Lazer epilasyon hizmeti veren işletmelerin sıklıkla dile getirdiği, aynı zamanda lazer epilasyon yaptırmayı düşünen arkadaşlar için de rehber olabilecek, çok merak edilen ve çok tartışılan bir konuya açıklık getirmeye gayret edeceğim. Arkadaşlar, lazer epilasyon işlemlerinde kalıcı sonuç alabilmek için en önemli unsur işlem yapılan cihazın onaylı ve orijinal bir cihaz olmasıdır. Orijinal bir cihazla alacağınız hizmette paranızın, emeğinizin ve en önemlisi bu sürece ayırdığınız zamanınızın karşılığını alabilirsiniz. En önemlisi zaman dedim çünkü zaman kadar değerli bir şey yoktur arkadaşlar. Parayla bile satın alınamaz. Bunun altını bir kez daha çizmek lazım. Aksi takdirde orijinal olmayan cihazlarda alınan hizmetlerden bu saydığım dinamikler, yani paranız, emeğiniz, zamanınız boşa gidebilir ve sağlık açısından da mağduriyetler yaşanabilir. Toparlamak gerekirse lazer epilasyon işlemlerinden kesin sonuç alabilmek için orijinal, onaylı bir cihaz olmazsa olmazdır diyelim ve parantez açalım. Hedeflenen sonucun başarısını yukarılara taşımak için de gerekli olan bir diğer önemli unsursa eğitimli, tecrübeli bir uzmanla bu süreci ilerletmektir. İşine hakim, yetkin bir uzman bilgi birikimi ve donanımıyla alınacak sonucu en üst seviyelere ulaştıracaktır. Arkadaşlar, interaktif olmak açısından kafanızdaki soru işaretlerini ve merak ettiğiniz tüm konuları Mr. Falcon Instagram ve YouTube hesabımıza iletebilirsiniz.